Merhaba değerli arkadaşım. Bu eğitim konumuz da I S O on dört bin bir Çevre Yönetim Sistemi. Uluslararası Standartlar Organizasyonu tarafından bin dokuz yüz doksan altı yılında yayınlanan standardımız Türk Standartları Enstitüsü tarafından bin dokuz yüz doksan yedi yılında birebir çevriliyor ve ülkemizde yürürlüğe giriyor. Çevre tanımı bu, e, standardın en önemli, belki de anlaşılmasına, e, sebep verecek tanımı. Bir kuruluşun faaliyetlerini yürüttüğü hava, su, toprak, doğal kaynaklar, flora, fauna, insanları da ihtiva eden ortam ve bunlar arasındaki ilişki olarak tanımlanıyor. Bu çerçevede ortam kuruluştan başlayarak tüm evrene kadar genişletilebiliyor. on dört bin bir serisi olarak I S O standartları tarafından yayınlanan bu, e, standartta tamamlayıcı bir takım standartlar da söz konusu. Bunlardan bir tanesi on dört bin otuz standardı ki çevre performans değerlendirmesi standartlarını ifade eden bir yapılanması var. Söylediklerimizi, e, daha yerine oturması için bir örnek çevre politikası, e, söyleyebiliriz. Mesela kimya sektöründe, e, deterjan faaliyetleri, ürün ve hizmetlerini, e, bölgesel, ulusal, uluslararası ölçekte gerçekleştirirken çocuklarımıza yaşanabilir bir çevre ve kullanılabilir doğal kaynaklar bırakabilmek için yasal ve kanun şartlara uymak, atıkları azaltıp ve geri dönüşümünü sağlayarak çevresel kirlenmeyi önlemek, tükenebilir doğal kaynakları uygun kullanmak, çalışanlarımızın çevre bilincini geliştirmek. Amaç ve hedefleri oluştururken ve gözden geçirirken en çok dikkat etmemiz gereken şeyler kuruluşun yasal şartları ve kendiliğinden uymayı taahhüt ettiği diğer şartları ve kendisinin önemli çevre boyutlarını dikkate alması gerektiğidir. Standardımızın dört dört bir maddesi kaynak, görev, sorumluluk ve yetkinin dağıtılmasından bahsediyor diğer standartlarımızda olduğu gibi. Çevre yönetim sisteminin oluşturulması, uygulanması için önce insan kaynağı, sonra özel beceriye sahip personelin, altyapının, teknolojinin ve finansın yerine oturtulması gerekiyor. Bu kaynakların bulunabilirliği de kim tarafından olacak? Tabii ki de yönetim tarafından sağlanacak. Hem kuruluş içi hem de kuruluş dışı iletişimde <clears throat> e, şu hususları unutmamak gerekiyor. Bir kere bilgiler yeterince açık ve anlaşılır olmalı. Bilgiler izlenebilir olmalı. Kuruluş performansının doğru bir fotoğrafını ortaya koyabilmeli. Mümkünse bilgiler karşılaştırılabilir şekilde olmalı. İşte eğitim, doküman, toplantı, yazışma, ilan panoları, yüz yüze görüşmeler, telefon, faks, internet ve benzeri gibi konular burada örnek verilebiliyor. Standardın dörde beş maddesi işin kontrol, izleme ve ölçme kısmını anlatır.
Önemli çevre etkisine sahip olabilecek operasyonların önemli karakteristiklerini düzgün bir şekilde izlemek ve ölçmek için bir yöntem belirlemek zorunda işletme. Performans göstergelerine burada örnekler verilebilir konunun yerine oturması için. Bir kere her şeyden önce kullanılan ham madde veya enerji miktarı. Burada e, amaca doğru ilerlemeler e, genellikle e, bu şekilde dile getirilebilir. Nihai ürün miktarı başına e, üretilen atık, e, kullanılan malzeme ve enerji verimliliği, çevresel olay sayısı, çevre kazası sayısı performans göstergelerine en güzel örnekler. Sizlere hayatınızda başarılar diliyor, kendinize iyi bakmanızı temenni ediyorum.